Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk YouTube videomuz. Karşınızda gördüğünüz kızım Gülse Zeynep. Gülse Zeynep merhaba de arkadaşlara.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün Gülse Zeynep'le beraber markete gittik.
Ben anlatacağım bunu. Markete gittik, bir dergi aldık. Derginin içinden oyuncak
Ne dergisi bu Gülse?
Barbie dergisi ama içinden şöyle bir çıkartma çıkıyor. Bu Barbie'nin kedisi Blissa çok seviyor.
Yakından bakabilir miyiz canım ona?
Bu da onun sevdiği tatlı köpeği.
Evet.
Bunların içinden de şöyle telsizler çıkıyor.
İstersen, evet.
Üçünden istersek bunlardan yapıştırabiliriz. Programları değiştirmiş gibi yapabiliriz. Ama bunların adı telsiz. Bir tanesinde 3 tane kız çıkmış. Birisinde sadece bir kız çıkmış.
İstersen yavaştan açabilirsin Gülse Zeynep onu. Çok merak ediyorum.
Benim şu eski telefonum var.
Onu da görelim.
O da kırık.
Oo, bayağı eskimiş, evet.
Şurası kırıldığı için.
Tamam, yenilerini görelim canım.
Şurası bile kırıldı.
Ah, yazık.
Artık şurası.
Yaramaz biri kırmış olabilir mi acaba onları?
Ama şurasını hatırlıyor musun? Piyasada kırılmış.
Ha, tamam. Doğru, haklısın canım. Evet, seni bekliyoruz heyecanla. Allah'ım, çok merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak acaba?
Böyle şeyler çıkıyor burada. Barbie'nin şeyleri var.
Bakalım bunda ne varmış? Barbie'nin koleksiyon kartları.
Buradan da böyle bir dergi çıkıyor.
Bu da Barbie'nin.
Böyle bir dergisi çıkıyor.
Bakalım.
Diyor ki şurada yapbozları var diyor.
Gerçek mi? Sen kaç yaşındasın Gülse Zeynep?
5, 4'tüm, şimdi 5'e geçtim.
5 yaşındasın. Aferin sana.
Açtım.
Aa, açabildin mi?
Açtım.
Bakalım. Yakından bir görebilir miyiz onu? Bakalım şöyle. Yere bir koyalım. Barbie'nin telsiz telefonları.
Neyse açayım şimdi.
Evet.
Arkadaşlar meraklanmasın.
Çok meraklandılar bence de. Eline dikkat et canım kızım.
Şurası kesikken açayım.
Açabilirsin, evet. Yırt oradan. Bugün böyle bir hediye alacağını düşünüyor muydun Gülse?
Ne?
Bugün böyle bir hediye alabileceğini düşünüyor muydun?
Hayır.
Sürpriz mi oldu senin için?
Hayır. Ben babama şöyle diyordum. Baba bundan başka bir zaman vermesin değil mi dedim. Babam da bugün alalım mı dedim. Ben de alalım alalım ne olur dedi. Öyle oldu.
Evet, çıkar bakalım telefonları Gülse Zeynep.
Şimdi böyle bir çıkartma çıkıyor ama şu tarafta bir tane zorluklu şey Bant var.
Tamam. Aman dikkatli ol. Biraz zedelenmesin. Önce istersen telefonları çıkar oradan. Aa, bantlıymış. Evet, tamam, onu kırıp bırak yere.
Bunu bırakıyorum.
Bırak. Evet, bakalım ona da yakından. Evet, Barbie'nin çeşitli fotoğrafları var. Köpeği var, kedisi var, bir de kalp var. Aa, işte telefonumuz geldi.
Birinci telefonu geldi.
Barbie'nin koyu pembe olan telefonu. Buradaki kızları tanıyor musun Gülse?
Ben şu Barbie, bu da arkadaşı Teresa, bu da
Başka bir arkadaş herhalde o da.
hayır, bu da şey Chelsea.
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 Evet. Ben bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş oldum. Chelsea, Teresa ve Barbie.
Çıkarttım.
Bu da Barbie'nin sadece Barbie.
Bu da Barbie. Bu sadece Barbie.
Ay bu daha şıkmış bence Gülse.
İşte ben oyunlarımda bunu kullanacağım. Anneannem bunu vereceğim ya da babamla oynarken bunu babama vereceğim. Bunu kendime alacağım. En çok bunu sevdim ben o yüzden.
Bence de harikaymış. Bunları istersen yapıştıralım bir yerlere. Arkasına yapıştırabiliriz mesela.
Tamam.
Hadi.
Ben bunun arkasına şöyle Balisa'yı yapıştırmak istiyorum.
Tamam, hadi bekliyoruz.
Çünkü çok tatlı bir kedi.
Hadi bakalım, göster.
İlk önce şu Barbie'yi çıkar.
Dikkatli olalım ama, tamam mı canım kızım?
Tamam. Arkadaşlar bu arada çok çok zor çıkıyor. Çünkü bunları çıkmasın diye ay az daha yırtılıyordu.
O yüzden biraz dikkat etmeleri gerekiyor değil mi kızım? Kenarından tut istersen birazcık daha. Ucundan tut. Evet, bravo.
Şimdi burasını bunu
Şimdi bakalım. Bir bakalım önce. Önce bir bak. Hayır, ters yapıştırma. Heh, biraz istersen şuraya göbeğe doğru yapıştır. Bakalım şimdi nasıl olmuş.
abi yazı kesildi bak.
Evet, şık bir görüntü oldu.
Şurası kesildi.
Olsun, önemli değil. Evet.
Küçük bir tane.
O önemli değil. O kadar olabilir. Bakayım az ona. Atma istersen. Onu da altına ben yapıştırabilirim belki.
Şurası yırtıldı.
Bir saniye, şu telefonumuzu şöyle koyalım.
Şimdi pembe kalp yapıştıracağım. Çünkü çok güzel.
Gülse biraz çok hızlı hareket ettiği için arkadaşlar bazı şeylerde yırtılma oluyor, kopma oluyor.
Yanlış yaptım baba.
Gerçek mi diyorsun? <laughs> Allah'ım, olamaz böyle bir şey.
Vallahi.
Ben de şaşkınım herhalde.
Bak şöyle onu o saçının ucu.
Tamam, tamam, anladım. Anladım canım. Şöyle bir şey olması gerekiyor herhalde.
Şu kalbi yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi.
Gülse bence bunu boş verelim biz. Çünkü gitti artık. Evet, diğerini yapıştır.
O Barbie'nin yanına çok yakışır diye onu Barbie'nin yanına yapıştırdım. Şimdi bunu yapıştırıyorum.
Çok kenara yapıştırmadın mı kızım bunu?
Yok.
Peki tamam. Diğer ne var? İstersen diğer telefona da yapıştır bazı şeylerden.
Onları sonra yapıştıracağım. Eşit olması için öyle.
Evet, videomuzu da bitirmek üzereyiz zaten.
Hayır, bitirmek üzere değiliz.
İstersen bir tane...
Bunlar da yapıştır.
Tamam canım kızım.
Tamam.
Biraz hızlı olalım çünkü zaman geçiyor. Aferin sana.
Burası yapacağım.
Ters yapıştırmayın. Şöyle çevirelim sana doğru. Hı. Kedisi mi bu da?
Hı hı.
Tamam.
Bu da kedisi. Onun süslemiş hali. Bir de şu Barbie yapıştıracağım eşit olsun diye.
Tamam. Sen bu arada okula gidiyor musun? Kendini biraz tanıt istersen.
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyordun? Ekrana bakar mısın biraz?
Gül Goncası okulu ama kapandı.
Tatil oldu değil mi? Yaz tatili.
Bu ne yapıştırıyor?
En sevdiğin öğretmenin adı neydi?
Zehra öğretmenim.
Bir tane daha vardı sanki öğretmenin neydi?
Meryem öğretmenim.
Evet. Anaokulu değil mi burası?
Hı hı.
Evet. Bence bu bu kadar yeterli. Diğerine yapıştır.
Zaten öyle yapacağım.
Doldu çünkü. Karma karışık bir şey olmasını istemiyorum. Biz hangi takımlı olduğumuzu da söyleyelim istersen. Hangi takımı tutuyoruz biz Gülse?
Fenerbahçe. Ama annem eskiden öyle değildi. Şimdi öyle. Değil mi baba?
Evet. Ama biz kendimiz Fenerbahçeliyiz değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu arada Gülse'nin söylemek istediği bir şey olabilir size arkadaşlar. Bir kardeşi olacak.
Annem abi ama göbeği çok büyüdü artık. Neredeyse dünyanın dışına kadar çıkacak.
<laughs> Ne diyorsun? Peki kardeşin erkek mi kız mı?
Evet. Ama çok üzüldüm.
Neden?
Kız olsun istiyordum.
Ama erkek kardeşin olmasını istemez misin?
İstemezdim ama kardeşim olmasını isterdim.
Belki sonradan bir kız kardeşin daha olur. Kardeşin adı ne olacak?
Ahmet. Ben şurasını yanlış yapıştırmış ama.
Bakayım canım.
Şu kadar çıkıyormuş. Ama yırtılmadı.
İçine mi katlanmış?
Evet. Ya da yırtıldı. Hayır, katlanmış. Şu köpeği de altına yapıştıracağım. Bak köpeği.
Onu biraz düzeltmeye çalışacağım ama o sanki yapışmış şöyle. Evet, sanki düzelecek gibi görünüyor. Evet, hallettim. Al. Daha kaldı mı kızım?
Evet şu.
Tamam, hadi onu da son olarak yapıştır. Sonra arkadaşlara veda edelim.
Sığacak gibi görünüyor baba sen çık. Vallahi.
Kamerayı sen tut istersen, şunu göster sadece tabii ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu şöyle yaptık. Buraya bıraktık. Bunu da şöyle yaptık.
Evet, hallettim.